Biz ikiz anneleriyiz. Bizim için her zaman tek çocuk, hiç çocuk. Biz ikiz anneleriyiz. Hayatımız boyunca fiziken ve manen ikiye bölünerek yaşamayı öğrenmek zorundayız. Biz ikiz anneleriyiz. Ben de arka arkaya doğurdum. İkiz gibi büyüttüm diyenlere tabii ki de gözlerimizi devirebiliriz. Biz ikiz anneleriyiz. Bazen keşke dört tane kolum olsa gibi değişik isteklerimiz olabilir. Biz ikiz anneleriyiz. Benimki iki çocuğa bedel diyenleri seni ikizlerle bir hafta baş başa bırakayım dememek için kendimizi zor tutmamıza asla gerek yok. Biz ikiz anneleriyiz. Bu sayede her şeyi aynı anda yapabilecek gücümüz olduğunu fark ettik. Biz ikiz anneleriyiz. Hava almaya bile törenle çıkarız. Biz ikiz anneleriyiz. Duymaktan en irite olduğumuz şeyler listesinin başında ne güzel iki çocuğu bir kere de hallettin ya da işin çok zor, yandın. Biz ikiz anneleriyiz ve ne olursa olsun dünyanın en güzel duygusu.